Ankara'da Y.B., 17 yaşındaki Kader Yiğit'i tüfekle katletti. İfadesi pes dedirtti. Boş olduğunu düşünüp şaka yapmak için Kader'e doğrulttum. Ardından, "Aşkım bakar mısın," diye seslendim. Döndüğü anda tetiğe bastım ve tüfek ateş aldı. Şaka yapmak isterken oldu. Olayın ardından gözaltına alınan şüpheli Y.B., kasten öldürme suçundan tutuklandı. İfadesinde, Kader Yiğit ile sevgili olduklarını söyledi. Y.B., olay gününde arkadaşının yemek daveti üzerine Kader Yiğit'le birlikte gittikleri, yolda oldukları sırada başı boş köpeklerden korktuğu için yanında av tüfeği taşıdığını kaydederek, yemek sonrası alışveriş yaptıklarını, tüfeği havaya kaldırıp tetiğe bastığını ancak ateş almadığını ifade etti. Y.B., boş olduğunu düşünüp şaka yapmak için Kader'e doğrulttum. Ardından, "Aşkım bakar mısın," diye seslendim. Döndüğü anda tetiğe bastım ve tüfek ateş aldı. Şaka yapmak isterken oldu, dedi. Ağabeyinden korkunç iddialar. Genç kızın ağabeyi Gökhan Yiğit, olayla ilgili çelişkilerin olduğunu söyleyerek, "Kader benim öz kardeşim. Bir de ablam var. Üçümüz de yurtta büyüdük. Kardeşimin yaşı 17 idi, Nisan'da 18 olacaktı. Şakalaşırken silah patlamış. Tüfekle vurulduğunu söylüyorlar. İfadeler çok çelişkili. Orada 4 erkek varmış, birisinin ismini gizliyorlar. Belki de birlikte plan yaptılar, birbirlerini koruyorlar. Cezayı Yusuf B. şu anda çekiyor. Bu benim yüreğimi soğutmuyor. Kardeşimi neden o saatte oraya çağırıyorlar? Neden dolu silahla geziyorlar? Zanlı silahı Harun denilen birisinden almış, şeklinde konuştu. Birden fazla suçlu olduğunu ileri süren Yiğit, olay sırasında biz evdeydik. Kardeşimin ölümü saat 10.30 sıralarında olmuş. Bana sabah 9'da haber verdiler. Ben adalet istiyorum. Olaydan saatler sonra haberim oldu. Bu işte bir çelişki var. Kurşunun Kader'e bilerek isabet ettirildiğini düşünüyorum. Kurşunları daha önce de doldurup boşaltmışlar. Ben bu olayın kasıtlı olduğunu düşünüyorum. Kader hayatına aldığı insanlarda seçiciydi. Herkesi hayatına almazdı. Şahsı tanımıyorum. Kader'in sevgilisi olduğu söyleniyor. Orada bir şey oldu ve bir kişinin üzerine yıkıldı. Tüm suçluların cezalarını çekmesini istiyorum, diye konuştu.